Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte meme coinler hakkında konuşacağız. Altcoin'lerdeki son durumları değerlendireceğiz. Yine piyasada neler oluyor, neler bitiyor, bunlara dair ufak yorumlarda bulunacağız. İlk olarak Bitcoin'den başlayalım. Bitcoin yetmiş yedi bin dolar seviyesiyle yeni zirve noktasına ulaşmış oldu. Biraz daha yukarısına hatta ulaştı. Fakat ye-, ortalama yetmiş yedi bin bölgesi artık bir A T H noktası. Ee, Bitcoin tarafına baktığımızda bir ufak geri çekilme yaşadı. yetmiş yedi bin seviyesine ulaştıktan sonra yetmiş altı bin beş yüzlere bir ufak, e, geri çekilme var şu an itibariyle. Tabi dominans da çok fazla düşmüş durumda. E, dominansın düşmesi de altcoin'lerin çok daha iyi performanslar sergilemesine yol açtı ki burada, e, tam dominans düşerken Ethereum'un dominansının değer kazanması, Ethereum'un Bitcoin paritesi karşısında değer artışı yaşaması elbette altcoin'leri, e, tetikleyen, altcoin'lerin yükselmesine sebep olan önemli unsurlardan bir tanesi oldu. Baktığımızda son yirmi dört saat içerisinde yüzde dört nokta kırk dört, son yedi günde ise yüzde yirmi ikilik bir değer, e, değer artışı var. Bitcoin tarafında bu yüzde dokuz nokta doksan dört, yüzde on seviyelerinde diyebileceğimiz noktalarda Ethereum iki katlık biraz daha fazla bir yükseliş yakalamış. Bir taraf yüzde on artarken bir taraf yüzde yirmi iki artmış. Onun dışında, e, altcoin piyasasına baktığımızda CoinEx borsasında listelenmiş bin iki yüz yirmi dört adet kripto paranın sekiz yüz elli sekiz tanesi artmış, üç yüz altmış üç tanesi düşmüş, üç tanesi stabil kalmış. Market değeri de yüzde bir nokta yirmi yedi artmış durumda. Baktığımızda pek çok altcoin'in, yine özellikle meme coin'lerin çok güçlü performanslar sergilediğini görüyoruz. Burada CoinEx borsasında listelemelerin biraz daha kolay olduğunu, özellikle Solana ağındaki, işte Ethereum ağındaki meme coin'lerin hızlı bir şekilde burada listelendiğini söylemem lazım. Ee, pek çok altcoin'i burada bulabilirsiniz. Eğer CoinEx borsasında işlem yapmak istiyorsanız açıklamadaki linkten üye olabilirsiniz. Şimdi, e, meme coin'lerden devam edecek olursak şöyle başlayalım isterseniz. Dogecoin'de son yirmi dört saat içerisinde yüzde altı nokta elli sekizlik iyi bir performans var. Onun dışında, e, bir onu takip eden coin'lerden bir tanesi dört nokta seksen sekiz ile W I F olmuş. Pepe yüzde üç seksen üç, Shiba yüzde iki elli bir. Onun dışında Popcat'in yüzde sekiz nokta on dokuzluk bir değer kaybı yaşadığını görüyoruz. E, bunun ana sebeplerinden bir tanesi artık, e, çok iyi bir performans sergilemesi geçtiğimiz günlerde piyasa durgunken bile Popcat neredeyse üç katlık dört katlık bir değer artışı yakaladı. Bu nedenle, e, biraz daha artık market cap'inin de büyümesiyle birlikte insanlar farklı altcoin'lere yöneldiler. Popcat biraz daha o nedenle stabil kaldı diyebiliriz ama önümüzdeki günlerde ben yine iyi bir performans bekliyorum. E, Floki yüzde iki nokta yirmi yedilik bir değer artışı yakalamış. Neiro yüzde bir elli dört, Brett yüzde bir elli dört geri çekilme yaşamış. Mev yüzde iki yetmiş sekiz değer kaybı. E, Mok yüzde üç nokta kırk dokuz değer kaybı. E, Ordinals ve Notcoin de burada yükselen coinler arasında. Goat yüzde onluk bir değer, e, kaybı yaşamış durumda. Tabii onun da yine iyi bir performans sergilediğini söylemek lazım. Şöyle grafiğinden gösterelim.
Ee, burada bir yükselen yapı içerisindeydi. Yapı kırıldı. Ardından kırk üç kırk dört sentlere kadar bir geç, geri çekilme yaşadı. Sonrasında tekrardan bu trend seviyesinin üzerine çıkarak çok iyi bir performans sergiledi. Baktığımızda kırk dört sentlerden yüzde yüzlük bir değer artışı yakalamış. Ee, bu nedenle ufak da olsa şu anda bir geri çekilme içerisinde destek noktasına kadar gelmiş. sıfır yetmiş üçler, sıfır yetmiş iki seviyeleri önemli destek noktası ve bu seviyelere kadar bir ufak geri çekildiğini görüyoruz. Ee, ama ilerleyen günlerde ben yine Goat Coin'den de ümitliyim. Piyasada şu anda durumlar bu şekilde. Dilerseniz grafiklerimize geçelim artık. Goat'tan zaten başlamış olduk. Goat için e, devam edelim. Goat'ta yetmiş üç yetmiş iki sentli seviyeler bence önemli bir destek noktası ki zaten baktığımızda bu bölgeye kadar bir e, geri çekilme gördük. Geçtiğimiz saatlerde bu bölgenin biraz daha aşağısında yetmiş üç sentlere kadar bir geri çekilme yapmış ama oradan tekrardan toparladığını görüyoruz. Burada seksen iki sent, seksen iki dört yüz bölgesi önemli bir direnç noktası. Eğer bu seviyeyi de aşabilirse doksan bir buçuk sent seviyesi ve daha da yukarısında artık yeni A T H noktaları, yeni hedef bölgeler olabilir. Destek olarak burada sıfır yetmiş üçlerin kırılması durumunda ve o bölgenin altında günlük kapanışlar yapılması durumunda trend bölgesi takip edilebilir ki bu da ortalama yetmiş bir sent seviyelerine tekabül ediyor. Bu bölgenin de altına sarkılması ve kapanış yapılması durumunda, günlük kapanış olması durumunda ilk etapta belki ara destek noktası olarak altmış iki sent, biraz daha aşağısında elli altı sent seviyesi yine önemli bir destek noktası. Burada elli altı sent seviyesi hem direnç olarak hem destek olarak pek çok kez çalıştı. Bu nedenle elli altı sent seviyesini ben fazlasıyla önemsiyorum. Ee, şöyle meme coinlerden devam edelim. Floki, e, Floki de yine e, iyi performans sergileyen coinlerden bir tanesi, geçtiğimiz saatlerde özellikle tekrardan kafasını yukarıya doğru kaldırmış. Burada Floki için bir yükselen trend yapısı tekrardan e, oluşabilir belki. Baktığımızda bu yükselen trend yapısı geçtiğimiz günlerde bozulmuştu ve gerçekten keskin bir geri çekilme yaşamıştı. Tekrardan bu seviyelerin üzerine çıkması durumunda bence e, iyi performanslar sergileyebilir. Özellikle sıfır on altı bölgesi burada Floki için önemli bir direnç. Daha, daha yukarısında sıfır on altı iki yüz altmışlar yine önemli direnç noktalarından bir tanesi. sıfır on dört yüz seksenler önemli bir destek. Daha da aşağısında yüz günlük hareketli ortalama sıfır on üç üç sıfır on üç dört yüzler yine önemli bir destek. Pepe'ye geçtiğimizde Pepe, e, geçtiğimiz birkaç gün içerisinde, e, baktığımızda bir, iki, üç, e, dört, beş günden beri neredeyse güçlü bir performans sergiliyor. Sadece dün bir ufak geri çekilme yaşadı ama o gün bile, e, yukarı bölgede iyi bir noktaya ulaştı. Şu anda dört sıfır on bir yirmi bir seviyesi üzerinde. Bizim için önemli nokta dört sıfır on yirmi dokuz, hatta dört sıfır on doksan bir düzeltiyorum. dört sıfır on doksan bir üzerinde kalıcılık sağlamak. Bunu sağladığımız takdirde bu bölgelerde kalıcılık sağlayabilirsek artık bir sonraki önemli direnç noktası sıfır on üç bölgesi olacak. Çünkü bu bölgeye baktığımızda Evet, yani aralarda direnç noktası oluşturmuş bölgeler var, destek olarak çalışmış bölgeler var ama aman aman bir e, seviye göremiyorum. Bu nedenle ben sıfır on üç bölgesinin burada bir sonraki güçlü direnç olabileceğine inanıyorum. E, daha da yukarısında dört sıfır on dört bölgesi ve bu bölgenin de üzerinde dört sıfır on yedi bölgesi yine önemli bir nokta. Tabii Ethereum'daki güç artışı devam ederse Ethereum ağının e, yıldızlarından bir tanesi olan Pepe'nin de değer artışı mümkün gibi gözüküyor. Yine önümüzdeki süreçte e, Pepe'yi de takip etmeye devam edeceğiz. Bonk'tan devam edelim. Bonk özellikle destek noktasına kadar e, dört sıfır on yedi yetmiş sekizlere kadar bir geri çekilme yaşamıştı ve bu bölgeden iyi bir performans sergileyerek yine yüzde yirmi yedilerin üzerinde bir değer artışı, hatta baktığımızda yüzde otuzların da üzerinde bir değer artışı yakaladı. Sonrasında bir ufak geri çekilme yaşadı. Şu anda e, elli günlük hareketli ortalama seviyelerinde dört sıfır yirmi bir otuz dört bölgelerinden desteğini bularak yukarı doğru dört sıfır yirmi ikilerin de üzerinde işlem görüyor. Burada bizim için kritik bölge dört sıfır yirmi yedi seviyesi. Bu seviyenin üzerindeki güçlü kapanışlar artık bir sonraki hedef noktamızı dört sıfır otuz iki elli dörtlü seviyeler yapmamıza e, katkıda bulunacak. Destek olaraksa elli günlük hareketli ortalama destek olarak çalışmış dört sıfır yirmi bir otuz dört bölgesi. Bu bölge bir destek. Biraz daha aşağısına baktığımızda yüz günlük hareketli ortalama dört sıfır on dokuz seksen iki yine bir diğer önemli destek ve daha da aşağısında dört sıfır on yedi yetmiş sekiz önemli destek noktalarından bir tanesi. W I F direnç noktasına gelmiş durumda. W I F'in e, yine ilerleyişini açıkçası beğeniyorum. Baktığımızda bir nokta dokuz dolar bölgesine kadar, hatta bir dokuz yüz on sekizlere kadar bir geri çekilme yaşamıştı. bir doksan yedi burada önemli bir destek noktasıydı ve altına ufak da olsa bir sarkma yapıp tekrardan toparlama yaptı. iki buçuk dolar bölgesi bizim için önemli bir direnç noktası şu an itibariyle. Eğer bu seviye üzerinde günlük kapanışlar yapabilirsek bir sonraki direnç iki nokta seksen üç bölgesi. E, bu bölgenin de üzerinde e, ben üç dolar, üç nokta bir dolar bölgesi, daha da yukarıda artık üç nokta sekiz dolar bölgelerini e, sonraki hedef olarak, güçlü direnç olarak görüyorum. Destek olarak baktığımızda ilk etapta iki yüz günlük hareketli ortalama, hatta elli günlük hareketli ortalamaya bakalım. E, iki nokta üç yüz yetmiş bölgesinde, iki nokta üç bölgesi diyebiliriz. E, önemli bir destek. Biraz daha aşağısında iki nokta yirmi yediler yine önemli destek aralığı. Bu aralığa dikkat etmekte fayda var. Bu bölgenin altındaki kapanışlar, yani iki nokta yirmi yedilerin altındaki kapanışlar, e, bir sonraki önemli destek noktamızı bir doksan yedi olarak günceller. E, Shiba'dan devam edelim. Shiba'da da son durumları yine inceleyelim. Shiba'da baktığımızda şöyle bir yükselen trend var. Tabii ki pek çok altcoin artık yavaş yavaş, e, kendisine yükselen trend oluşturmaya başladı. Shiba da onlardan bir tanesi gibi gözüküyor. Tabii çok bariz bir yükselen trend diyemeyiz ama, e, bir yapı söz konusu. Şöyle baktığımızda ufak da olsa bir yapıdan bahsedebiliriz.
Ee, Shiba için dört sıfır yirmi yirmi dört bölgesi önemli bir direnç. dört sıfır yirmi bölgesi daha doğrusu önemli bir direnç. Daha yukarısında dört sıfır yirmi iki doksan bir yirmi üç bölgesi bir sonraki önemli direnç ve, e, daha da yukarısında artık yirmi dokuz bölgesi, yirmi dokuz elli bölgesi önemli direnç noktalarından bir tanesi. Destek olarak iki yüz günlük hareketli ortalama dört sıfır on sekiz otuz beş, biraz daha aşağısında dört sıfır on yedi kırk dört bölgesi önemli destek noktalarımız. Bu bölgede yine yükselen trend bölgesi de ortalama bir destek noktası olarak çalışabilir ki zaten, e, dört sıfır on yedi seviyelerinde bu bölgenin altına sarkarsa da yüz günlük hareketli ortalama dört sıfır on beş altmış dokuz bir diğer önemli destek. Dogecoin'e geçelim. Dogecoin, e, gerçekten artık, e, bu piyasada, e, kendini kanıtlamış bir coin. Özellikle Elon Musk'ın Donald Trump'ın zaferine büyük katkısından sonra Dogecoin'in çok iyi bir performans sergilediğini görüyoruz. Seçim sonrasında da, e, görüyorsunuz hareketliliği. Şöyle bakalım. E, geçtiğimiz birkaç gün içerisinde yüzde kırk, hatta daha da yukarısında yüzde kırk dörtlük bir değer artışı ve şurada, e, nereden bakalım? Ee, Ekim sonundan itibaren alalım. Hadi şuradan alalım. yirmi sekiz Ekim'den itibaren nasıl bir performans sergilemiş onu da bir inceleyelim. yüzde elli beşlik bir değer artışı. Gerçekten inanılmaz bir artış yakaladı. Ee, sıfır yirmi iki bölgesini ben burada fazlasıyla önemsiyorum. Eğer bu seviye üzerinde günlük kapanışlar yapabilirsek şöyle birlikte bakalım. Ee, sıfır yirmi ikiler, e, önemli bir seviye. Eğer bu seviye üzerinde de kapanışlar yapabilirsek burada bir diğer önemli direnç bu seviyeler gibi gözüküyor ortalama ki bu da sıfır yirmi yedi sekiz yüzlere tekabül geliyor. Ortalama sıfır yirmi sekiz diyebileceğimiz noktalar. Evet, sıfır yirmi sekizde burada bir diğer önemli, e, direnç oluşturabilir gibi gözüküyor. Bu bölge özellikle sıfır yirmi iki üzerinde günlük kapanışlar, haftalık kapanışlar şart. Bunu sağlarsak sıfır yirmi sekiz bölgesi, daha da yukarısında sıfır otuz beşler artık, e, sıfır otuz dörtler önemli direnç noktaları konumunda. Şöyle sıfır otuz dört bölgesi aynen. E, sıfır otuz dörtlerde buradan sonraki bir diğer önemli direnç noktası. Dogecoin'in de yine performansını beğeniyorum. Ee, geçtiğimiz birkaç gün içerisinde iyi bir performans sergiledi. Umarız o da böyle devam eder. Destek olarak burada sıfır on yedi beş yüzler gayet güzel bir destek noktası görüyorsunuz burada. Ee, hem direnç olarak çalışmış hem daha öncesinde destek olarak çalışmış. sıfır on yedi beş yüzler güzel bir seviye. Biraz daha aşağısında sıfır on dörtler yine önemli seviyeler. Popcat'e geçelim. E, Popcat'te yükselen trendimiz kırıldı ve bu trendin zaten geçtiğimiz günlerde kırılmasıyla birlikte düşüş daha da keskinleşmişti. Burada bu seviyenin üzerine çıktı ama çok fazla kalıcılık yaşayamamış gibi gözüküyor. Bu nedenle artık bir nokta otuz dokuz bölgesi Popcat için bir diğer önemli destek noktamız. Direnç olaraksa bir elli altı bölgesi, e, önemli bir direnç noktamız. Bu seviye üzerinde günlük kapanışlar bizim için gerekiyor. E, bunu sağladığımız takdirde Popcat için de yine bir yediler, bir nokta yetmiş üç bölgesi, bir nokta seksen iki bölgesi, e, sonraki önemli direnç noktaları olabilir. Wojack'tan devam edelim. Wojack yine, e, çok beğendiğim projelerden bir tanesi. İyi de kazandıran projelerden bir tanesi. E, baktığımızda beş Kasım'dan itibaren alalım. beş Kasım'dan itibaren nasıl bir performans sergilemiş? beş Kasım'dan itibaren yüzde ellilik neredeyse bir değer artışı yakalamış arkadaşlar. Ee, birkaç gün içerisinde, dört gün içerisinde yüzde elli yapmış. Ee, daha da iyi noktalara ulaşabileceğine inandığım projelerden bir tanesi. Burada ilk etapta iki sıfır on üç bölgesi bizim için önemli bir nokta. Ee, iki sıfır on üç yüz doksan, hatta, e, on üç iki yüzler diyelim. E, iki sıfır on üç iki yüzlerin üzerindeki güçlü kapanışlar artık bir sonraki önemli hedef noktamızı iki sıfır on dört altı yüz seksen olarak güncellememize yardımcı olacak. Ee, şöyle diyelim, iki sıfır on dört altı bölgesini, e, hedefleyeceğiz. Sonraki önemli hedef noktası, direnç noktası bu bölge olacak. Daha da yukarısında iki sıfır on yedi dört yüz bölgesi yine, e, wojack için önemli hedef bölgeler olacak. Tabii A T H noktasına baktığımızda sıfır yüz seksen sekiz bölgesi, tabii ki bu bölgede de bir direnç oluşabilir ve daha da yukarısında artık yeni A T H noktaları wojack için bekleyeceğiz gibi duruyor. E, Goat'a bakalım, ardından M E V'e bakıp videomuzu tamamlayalım. Goat için geçtiğimiz günlerde bir video yapmıştım ve bu videoda, e, bir yükselen trend yapısı içerisinde olduğunu, eğer bu yapının kırılması söz konusu olursa sıfır kırk beşli noktaların destek noktası olacağından bahsetmiştik. Biraz daha aşağısında sıfır otuz sekiz bölgesi var. Bu bölgenin aşağısı artık kritik bir bölge. E, ama burada sıfır kırk beş, hatta şöyle bakalım sıfır kırk üç yedi yüzlere kadar bir geri çekilme yaşadı. Bu bölgeden desteğini buldu ve tekrardan yukarı doğru ivmesini başlatmasıyla birlikte çok daha iyi noktalara ulaştı. Çok kısa süre içerisinde iyi bir performans sergiledi. Ee, burada sıfır doksan bir beş yüzler, e, kademe kademe önemli hedef noktası olacak. Tabii ki ilk etapta seksen iki, daha yukarısında doksan bir beş yüzler önemli hedef noktaları ve ben burada açıkçası Goat için çok daha iyi noktaları hedefliyorum. E, doksan bir beş yüzlerin üzerinde kapanışlar yapabilirsek yeni A T H noktalarından bahsedeceğiz ama e, ilk etapta tabii ki belki bir dolar, belki bir buçuk dolar noktaları Goat için hedef noktalar olabilir. Yine bunları birlikte, e, izleyip göreceğiz. E, son olarak M E V'e bakalım. M E V'deki son durumları da inceleyelim. E, M E V'de özellikle sıfır on bir yedi yüz kırk bölgesi bir direnç noktası olarak çalıştı ve buradan aşağıya doğru piyasayla doğru orantılı bir geri çekilme yaşadığını görüyoruz. Bir, e, kar satışı yaşanmış da diyebiliriz açıkçası. E, şu an itibariyle baktığımızda aslında, e, fena durmuyor. Çünkü düşen trend yapısı içerisinde bu bölgeyi bir kere test etmiş ve şu anda da tekrardan yukarı bölgeleri zorluyor gibi gözüküyor. sıfır doksan beş, iki sıfır doksan beş bölgesi burada ilk etapta önemli bir seviye. Bu bölgenin üzerinde günlük kapanış yapabilirsek artık tekrardan bu seviyeler, e, yani düşen trend yapısı aslında bir nevi, e, direnç noktası olarak, hedef noktası olarak gözükebilir. E, burada sıfır iki sıfır doksan sekiz bölgesinden bahsedebiliriz. Hatta iki sıfır doksan dokuz diyelim. E, iki sıfır doksan dokuzlu noktalarda bir kapanış yapabilirsek, e, çok daha iyi noktalar bence M E V için gözükebilir. En azından ilk etapta sıfır onlar, daha da yukarısında sıfır on bir ve, e, sıfır on bir yedi yüz kırklı seviyeler belki, e, yeni hedef noktalar olabilir. Daha da yukarısında artık yeni A T H noktaları M E V için bekleyebileceğimizi düşünüyorum. Ee, onun dışında şu anda altcoin'lerde Özellikle meme coinlerde durumlar böyle. Ee, Bitcoin'in belli bir seviyeye kadar yükselmesi, A T H noktasını yapması, sonrasında da dominansın geri çekilmesiyle birlikte Ethereum bir güç gösterisi yapıyor. Şu an itibariyle biraz daha Ethereum dominansı artmış durumda ve bunun yansımasını meme coinlerde çok güzel bir şekilde görüyoruz. Umarız ilerleyen süreçte çok daha iyi noktaları hem altcoin'lerde hem Bitcoin'de görebiliriz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.